Size bir olaydan bahsedeceğim. Geçen yine adliyede miydi, adliye dışarısında, metroda, asansörde miydi hatırlamıyorum. Bir hanımefendi ve bir çocukla karşılaşmıştım. Çocuk avukatları çok seviyormuş. Benim de avukat olduğumu anlayınca işte bak avukat abla falan işte dedi hani annesi. Öyle bir çok kısa bir sohbetimiz geçmiş. Yani bir dakika falan hani ben yürümüştüm gitmiştim. Şimdi adliyede tekrar o hanımefendiyi görünce böyle bir şey oldum. Aa, ben bunu bir yerden tanıyorum oldum. Sonra işte konuştuk. Meğer bir sorunları varmış. Yani işte hukuki işlemleri varmış. Aa dedim, bana yine şey dedi. Kızına yine şey dedi. Bak avukat abla falan dedi. Ben böyle bir dejavu oldum. Aynı muhabbet döndü yani. Sonra dedim ki biz daha önce de karşılaşmıştık bir yerde. Dedim evet dedi, ben buraya hani çok geliyorum, çok derdim var. Karşılaşmışızdır yine adliyede dedi. Böyle şeyleri seviyorum. Daha önce bir yerde gördüğüm, çok kısa bir 10 saniye bir ne bileyim bakıştığım, bir kelam ettiğim insanlarla daha sonra onu böyle görünce bir şey oluyorum. Sanki böyle 20 senedir görmediğim dedemi görmüşüm gibi falan oluyorum. Bana şey gibi geliyor bu karşılaşmalar. Hani bunun bir nedeni olmalı. Bu tamam okey kader. Ama hani altından bir şey çıkacakmış gibi geliyor hep ve ben bunu çok yaşıyorum. Siz de yaşıyor musunuz? Bunu size sormak istedim. Yani bu dejavu <laughs> da denilebilir. Bazen belki de önceden ya bilmiyorum, ben o kadınla karşılaştığıma eminim ama yani deli değilim. Aynı muhabbet oldu çünkü. Kadınla bir an göz göze geldik. Kadın kızına bak avukat abla dedi. Geçenkinde de aynısı olmuştu. Şu anda aynısı oldu. Bu kesin oldu yani. Bu şey değil ama dejavu tarzı şeyleri ben aşırı yaşıyorum ve bazen korkuyorum. Yani çok yaşadığım için hani bu ne ya, her şeyin tekrarını mı yaşıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Nereden geldin? Gibi bir şey oluyor bende. Bunu size sormak istiyorum. Siz de çok yaşıyor musunuz? Acaba bu psikolojik bir şey mi? Bu bir sorun mu? <laughs> Bunu da sorguluyorum. Ya da bu aşırı normal bir şey mi? Ya da hafızamı çok mu kullanıyorum? Ne bu yani?